Böyle tam böyle bir yer görmedim. Dağların arasında, ormanların içinde erimiş kar suları Gel, gel. Cemile bir şapka almış. Böyle bir yerde, böyle bir ortamda bu sesleri geliyor. O kadar hoş bir yerdeyiz.
Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene avcılık üzerine bir video ile karşınızdayım. Şimdi bakın, ee, bu videoda sizlere ördek avcılığı üzerine bazı tüyolardan bahsetmek isterim. Şimdi öncelikle e, iki çeşit ördek avımız vardır. Biri güme gerisinden yapılan ve ördek düdüğü çalmak suretiyle hani önümüze ördeği getirmeye çalıştığımız avdır. Ee, bir de parlama avıdır. Yani akarsu kenarlarındaki sazlıkların yanından yürürken. E şimdi e, kalkan ördeklere yaptığımız av. Ekseriyetle parlama avından ziyade hani ördek avcıları ustalaştıkça bakın güme gerisindeki ava daha çok önem verirler. Hatta ve hatta parlama avı eğer hani ördek düdüğüyle yapılan güme gerisi avlar dedim. Özellikle bizler gibiler için daha çok hani verim alamazsak hani e, bazen gerçekten eve eli boş gitmek istemiyoruz. Öyle zamanlarda şansımızı denediğimiz avdır. Hani bir de bunu deneyelim diyerek parlama avına çıkarız. Çünkü işin ustalığı ister istemez ördek düdüğüyle e, gümeye ördeği çağırabilmektir. İnsanlar ustalaştıkça bu tip eğilimler içerisine girer. Şimdi bakın, e, ördek avı bu anlamda ekseriyetle ördeğin havadan dikine, bakın yukarıdan aşağı bakarak e, gümeye yaklaştığı bir avdır. Gözlerinin görüş açısı yüz yirmi derece veya civarıdır. Yani çok geniş bir açıyı hayvan görebilir. Üstelik çok geniş bir açıda aldığı görüntüyü değerlendirebilir.
Ee, keskin görüşler anlamında hani şahinler, atmacalar, kartallar, kısacası avcı kuşlar hani çok etiket oldu. Hani herkes bunların kusursuz gördüğünü düşünüyor fakat esasında ördeklerle kazların gözleri de en az onların gözleri kadar iyi görür. Uzun mesafeden. Çok net görüşler de aynı zamanda alabilirler. Ee, ördek avında bu anlamda hani kamuflaj önemlidir. Öncelikle e, ördek avında ördek avı için yapılmış saz desenli e, Gore-Tex av elbiselerini tercih ederiz. E, her zaman su içinde hani av yapmayabiliyoruz güme gerisinde ama buna karşılık e, su içinde de e, ister istemez güme yapılabiliyor. E, bu anlamda özellikle neopren boy tulumlarınız önemlidir. Hani elinizde olması lazım. Kaldı ki ördeği alacağınız zaman, ördeği alacağınız zaman e, ister istemez üzerinizde bir tulum olması gerekir. E, bu anlamda neopren bir boy tulumu muhakkak almalısınız. İkincisi, bazı kimseler, özellikle kırsalda yaşayan vatandaşlar, hani bizler gibi yapmıyorlar bu işi. Onlarda aynı zamanda hani oltaları olur. Üçlü kancaları olan, üzerinde bir tane, iki tane her neyse. Ee, olta kancası olan, efendim olta kancalarında işte on beş yirmi gram ağırlıkta minik ayrıca kurşunlar olan, şöyle e, düşen ördeğe fırlatırlar. Ördeğin üzerinden eğer geçerse de hani şöyle sardıklarında kanca ördeği tutar ve getirir. Hani kancayla ördek çağırmak, yani getirmek gibi de hani bir yol var. Bizim tercih ettiğimiz bir olay değil. Grupça bizim işte grubumuzda bot vardır, sandal vardır. Hani yanına gidip almayı tercih ediyoruz. Bazen neopren tulumla suyun içinde yürümeyi tercih eden ayrıca arkadaşlarımız da var. Ördek avları kesinlikle çok soğuk havalarda yapılır. Bu anlamda içinize su girmesini istemezsiniz. İçiniz donar. Ee, bu anlamda ayrıca yanınızda yedek iç çamaşırı, içlik her neyse getirmenizi de bakın öneririm. Ee, bu anlamda o neoprenleri hani böyle Gore-Tex av elbisesinin üstüne giymeyin. Önce neopreni giyin. Neopreni giydikten sonra üzerinize Gore-Tex av elbisenizi giyin. İçinize su girmesin. Çok kötü bir sürpriz olacaktır o soğukta size. Ee, çok fazla yağmur altında kalındığı için demedi demeyin, oldukça da hızlı bir biçimde içinize su giriverir.
Şimdi e, önünüzdeki güme, özellikle sazdan güme yaptıysanız hani en azından bir iki gün orada kalması iyidir veyahut sahipsiz zaten yapılmış orada bir güme bulursanız en güzeli odur. Çünkü ördekler orada zaten o gümeyi görmeye alışkındır. Hani bu size sayı kazandırır. Bazıları e, bizler gibi mesela e, ördek avı için yapılmış gizlenme ağları kullanır. Bu gizlenme ağlarıyla şöyle üç taraf çevrilir. Onları da yaptığınız zaman hani bir miktar e, gizlenme ağınızın ön tarafına saz saplayın. Hani gene sazların içinde gibi dursun. E, alt tarafına gene bir miktar saz atmanız gümenin iyidir. Bir miktar hani orada sazlar görünmeli. Ee, esasında o şekilde de pek çok ördek avına çıktık. O şekilde de ördek avlanıyor. Bakın sizlere peşin söyleyeyim. Bir dünya malzeme var. Ee, bu malzemelerin yapılış maksatları bir yerde bir de budur. Ama hani hazır bir güme orada denk gelirse size sahipsiz, onun size sağlayacağı sayı daha fazladır. Şimdi ee, tüfeğin namlusu. E, av tüfeklerimizin namlusu ekseriyetle mat krom kaplıdır. Parlamaması güzeldir. Ama parlayan namlular olursa bazı av tüfeklerinin namlularının dışında mesela parlak krom şimdi kaplamalar falan vardır. Hani e, önerimiz, önerimiz namluyu gümenin ateş etmeyeceğiniz süratle, süreyle muhakkak ki gümenin gerisinde kalmasıdır. Ama buna karşılık şimdi namlusu parlak krom kaplı hani av tüfeğiyle de fevkalade güzel ördek avları yapan av arkadaşlarımız vardır. E onlar da yapıyorlar avı. Ama onlar da devamlı aşağıda tutarlar tüfekleri. Namluyu parlatmamak hani teknik detayında biraz yararlı görülür. Ama dediğim gibi e, namlusu parlayan av tüfekleriyle de pekala ördek avı yapılabilmekte. Şimdi e, ördek yukarıdan aşağı yüz yirmi derece açıyla o kadar net görür ki e, gümenin gerisinde çok hareketsiz aynı zamanda olmalısınız. Başlığınız kapalı olmalı.
Başlık açık olduğunda saçınız gözüküyorsa gene de ördeğin yaklaşmakta nazlandığına pek çok kereler şahit de olmuşuzdur. Ama buna karşılık şimdi bazı zamanları var ki ölümüne gelir, ona rağmen çok yakınınıza kadar suya pekala inmişliği de vardır. Hani teknik detaylarında size artılar yaratacak haliyle tüyolar bunlar. Ee, yoksa bazı köylü vatandaşlarımıza şahit oluruz. Alırlar ellerine bir tane tabure, oltalarında bir tane de av tüfeği. Efendim kafada kasket, üstünde e, nedir onun adı, palto. Vallahi gelip sazın arkasına oturup oradan önünden geçecek ördekleri bekleyerek ördek avı yapmışlıkları da vardır. Buna da şahit olmuşuzdur. Nereden nereye kadar bir süreç ama buna karşılık hani insanlar profesyonelleştikçe malzeme ve ekipman sayıları yükselir. E bu da olağan bir süreçtir. Bu süreç ne kadar ileri giderse avantajınız o kadar artar. Şimdi dostlar, e, ördek öncelikle çok korkak bir hayvandır esasında. Bu anlamda ördek düdüklerinizi çok sert öttürmeyin ve bir de öttürmeleriniz esasında kısa olsun. Ördeklerin ötmeleri hani uzun gelebilir. Bunun sebebi ya sayılarının fazla olması, bu anlamda pek çok ördeğin ötmesi ve sizin yanılmanızdır. Veyahut orada başka gümeler vardır, siz görmemişsinizdir. Ördek düdüğü çalmaya hakim olmayan bazı avcılar ördek düdüğünü e, uzattıkça uzatmaktadır. Şimdi o şekilde ördek düdüğü çalındığı zaman veya öyle ördek düdüğü çalarsanız diyelim, bizim konumuz siz ve biziz. E şimdi ördeği kaçırırız. Çünkü bu öfkeli, sinirli ördek hani davranışıdır şeklinde denir. Bu anlamda hem çok sert öttürmeyin hem de çok uzun öttürmeyin. Bazıları ördek düdüğünü zorladıkça zorlar. Tıkanmayan ördek düdüğü hastalığı buradan gelir. Esasında o kimselerin ördek düdüğü çalma şekilleri yanlıştır. Ee, ördek avı eğer bir çarşafa sararsa, ya bazen ördek çalışmaz. İşte öyle zamanlarda uzak çağrılar yaparken, şimdi e, size tıkanmayan sesi güçlü ördek düdüğü esasında lazımdır. Buna karşılık öyle ördek düdükleri almak da şarttır. Çünkü onlar daha iyidir. Yoksa benim ördek düdüğüm tıkanmıyor deyip boyuna düdüğü zorlamayın. Bu sefer etrafınızdaki ördekleri kaçırırsınız. Oraya gelecek ördekler varsa onlar da gelmekten vazgeçer. Burada manyak bir ördek var kardeşim veya manyak ördekler var. Kavga dövüş çıkar, ben buraya gelmeyeyim, koskoca göl der. Doğaları daha sakin bir yere inerim kardeşim der böyle ördek. Ondan sonra yaklaşmaz size.
Pek çok ördek çalma videomuz vardır. Özellikle hani bu videoları da özellikle takip etmenizi öneririm. Burada özellikle ördek düdüğü çalmayacağım. Ee, şimdi ördek dalgalı suları sever derler. Ördek dalgalı suları niye sever? Özellikle kışın, kar yağımı öncesi, kar yağarken falan her neyse su çok dalgalı olur. Ördek e, o sert dalgaların arasında öyle bir dalgalanır ki öncelikle ördeğin içi çalkalanır. Çok klişe, hani tüyolardan biridir. E, ördek öyle bir hani e, havada bu sefer saz araları falan gibi daha az rüzgar ve dalga alan yerler arar. Bu anlamda gölün etrafından sazlıkları, çipillikleri, şunları bunları hep bir dolanır devam. Kendine konabileceği sakin yerler arar. Ee, öyle havalarda ördek güzel çalışır ve dahası ördek düdüğüne de e, güzel karşılık verir. Özellikle bir de iyi ördek düdüğü çalıyorsanız öyle havaları e, ördek düdüğünüz olmadan es geçmeyin. Veyahut muhakkak yanınızda ördek düdüğü olsun. Bu şekilde söyleyeyim ama dediğim gibi hani sakin ve düzgün ördek düdüğü öttürün. Hayvan size gelsin. Ee, dediğim gibi sakin yerler ararlar. Su çok dalgalıyken bu anlamda ördek çok uçar. İkincisi kar öncesi. Ördek kar yağmadan önce çok fazla uçar. Sebebi ördeğin içgüdüleri vardır. Ördeğin içgüdüleri ördeğe der ki, e, ey ördekler bak kar yağmaya başladı. Bir iki güne kadar kar kesilir. Kar kesildiği zaman çok dondurucu bir soğuk olacak. Suyun kenarları efendim donacak, göl donacak. Ondan sonra yüzebileceğin alan azalacak. Ondan sonra karnını doyuramayacaksın, aç kalacaksın der. İçgüdüleri ona böyle der kar öncesi. O yüzden ördek devamlı kar yağarken uçuş halindedir. Panik halinde kafaya takmış böyle nerede bulursa yapışacak yeme. Anlıyor musunuz? Böyle zamanlarda ördek düdüğü çalmanıza bile gerek yoktur. Ördek öyle bir öter ki ister istemez gümenizin önünden geçecektir. Hem de kim bilir kaç tanesi geçecektir. Çünkü içgüdüleri ona bir iki gün içerisinde suyun donmaya başlayacağını, ondan sonra yiyecek bulamayacağını ve aç kalacağını söyler. Ördek bu yüzden öyle havalarda ne kadar yiyebilirse o kadar yemek ister. Bu yüzden boyuna uçar. Şimdi zaten suda yiyecek azalmış. Ee, kurtlar, solucanlar falan her neyse zaten toprağın içine kaçmış. Donarlar, ölürler, öyle havalarda açıkta durmazlar. Bu anlamda hani kurt, solucan tayfası şimdi yiyecek zaten azalıyor.
Balık yavruları çok fazla kıyıya gelir. Bu anlamda kıyıda yakalamaları, avlamaları gene daha kolay oluyor. E şimdi suyun üstü donduğu zaman, e şimdi suyun derin olmadığı yerlerde bu sefer balık yavrusu falan yakalayamayacaklar. Su kurtları, şunları bunları zaten bulamayacaklar. Zaten hayvanlar, balık tayfası zaten yatmaya başlıyor. Öyle havalarda. Zaten balıklar yatışta. E şimdi bir de suyun üzeri donduğu zaman hiç bulamayacak demek. Kurtlar, solucanlar, balık yavruları. Anlatabiliyor muyum? Bu nedenle ördek öyle havalarda boyuna uçar, çok iyi çalışır. Dediğim gibi ördek düdüğünüz olmadan da gelir. Çok yakınınıza kadar bile inebilir. Gümelerinizi gördüğü zaman, e, mührelerinizi gördüğü zaman gümenin öbür tarafında. Bu anlamda hareketsizliğiniz çok önemli. Başlığınızın kapalı olması önemli. Yüzünüzü görmesin. Yüzünüzü görürse kaçar. Kahverengi bot boyası bu anlamda şöyle burnun bakın şu üstü, alın bölgesi, şu elmacık kemikleri, bıyık, çene falan bu kısımlar. Ee, açık kahverengi bot boyasıyla bir boyayı vermek, ha açık kahverengi dedim ama koyu kahverengisini de tercih edebilirsiniz. Oldukça yararlı olur. Çünkü bazıları maske tercih etmez. Ee, yüz maskesi tercih etmeniz, kahverengi yün maskeler av bayilerinde bulunur. Bunlar sizin için çok yararlıdır. Yüz felci geçirmeniz ihtimali var. Bazı kimselerin yüzleri kibardır. Olabiliyor. Gene de benim önerim haliyle e, kahverengi kayak maskesi kullanmanızdır. Şöyle gözleri açık. Ayrıca bir de saz desenliler falan var. Daha pahalıdır ama onlar iyice çok güzeldir. Her neyse. Yüzünüz gözükmesin. Ee, başka nasıl tüyolarımız var? Bakın. Bazı geceler çok açıktır. Bazı gecelerde çok net ay ışığı falan olur. Hava çok fazla zifiri karanlık olmaz. Böyle havalarda ördek gece bile karnını doyurabildiği için ve ayrıca güne daha erken başlayıp daha er, geç kapatabildiği için daha fazla uçar, daha fazla avda kalır. Haliyle ördek karnını daha iyi doyurur. Öyle havalarda ördek düdüğü bile çalsanız ördek hayatta cevap vermez. Gölün ortasında bir yerlere toplanırlar, menzilinizin çok ötesinde öyle suyun üzerinde kalırlar. Bu nedenle hani böyle ay ışığı falan özellikle olan gecelerde e, Ördek avına giderseniz oldukça mutsuz kalabilirsiniz. Çünkü ördekler pek çok zaman hani e, işlemeyecektir. Bu anlamda öyle gecelere denk gelirseniz çok fazla böyle ördek avına takmak yerine vuracağız, vuracağız, vuracağız diye e, ya o günü orada muhabbetle ateş başında yiyerek içerek muhabbet ederek hani geçirin veyahut parlama avına çıkılabilecek bir akarsu kenarı, sazlıklar, mazlıklar falan varsa o gibi bir yerlere oradan kalkıp uğramak yolunu tercih edin. Çünkü e, o gün içerisinde o gölde ördekler pek de açıkçası çalışmazlar. Uçan da gölün merkezi civarında uçar, kenarlara yaklaşmaz. Zaten su bir de düzgünse böyle çarşaf gibi e, zaten hava açık ve iyi demektir. Rüzgar da yok demektir. Hem karnı tok hem su çok iyi. Ördeğin de keyfine diyecek yok. Ördek gölün ortasında öyle hayatta çalışmadan durur. O gün bu yüzden ördeği boyuna seyreder durursunuz. İstediğiniz kadar iyi düdük çalın. Bak bak bak, hiç fark da etmez. Cevap da vermez. Öyle gölün ortasında durur. Bu gibi zamanlamalara özellikle dikkat edin. Suyun dediğim gibi don yaptığı zamanlar. Hani o gibi yerler bilmiyorum pek de makul olmaz. Çünkü bu sefer de kıyıya yaklaşmazlar. Kıyı donmuş. E bu anlamda gene sıkıntı olur. Ördek avı zamanlaması anlamında gerçekten meşakkatli düşünmeniz gereken bir avdır. E, zamanlamanız önemlidir. Donanımınız önemlidir. Hareketsizliğiniz önemlidir. Ördek düdüğü çalmanız önemlidir. E, bir de hani ördek getirebilen av köpekleriniz falan varsa tadına doyulmaz ve ister istemez köpeğiniz getirir. Ama ekseriyetle tercih edilen şekil e, botla gidip ördekleri toplayıp gelmektir. Suyun derin olmadığı yerlerde zaten neopren tulumla girip ördeği almaktır. E, şahsen ben köpeği açıkçası dondurucu suda, hani suya sokmayı açıkçası taraftar değilim. Daha başka şekillerde alabildiğimiz için zaten e, daha makul olur. Bizim köpeklerimiz ekseriyetle zaten domuz kokoyudur. O işlere gelmez. O anlamda da çok umurumuzda da değildir. Ama hani özellikle bakın e, Çay bölgelerinde, akarsu bölgelerinde yaparken doğrudur. Köpek hani yüzme mesafesinin de kısalığı anlamında gene sizler için oldukça yararlıdır ama pek çok köylü vatandaşımız oltayla atıp kancayla yapışıp ondan sonra da çekip ördeği alabilmektedir. Yakın mesafelerde zaten olta atışı rahat oluyor. Tutturabilmek anlamında gayet güzel de alıyorlar. Zaten biraz elleri alıştığında ne köpek ne bot hiçbir şey lazım etmiyor çay kenarında. Böyle de bir şey. Ee, ay ışığı falan dedik. İşte dalgasız su dedik. Neopren tulum. Biraz ördek düdüğü çalmaktan bahsettik. O kar yağışı öncesi bakın bu gibi zamanlamalara hep dikkat edin. Sert rüzgarlar esen kış havalarında eğer su donmamışsa çok dalgalıdır. E şimdi öyle zamanlarda ördek gene çalışır o aşırı dalga yüzünden gene sizin için avantajlıdır. Hani çok temel bakın bazı tüyolar verdim. Şimdi e, ördeklerin geçit avları vardır. Efendim gölün ortasında efendim toplanırlar. E, sabaha karşı alacakaranlıkta oradan kalkarlar. Üzerinden geçerler. Gölün bir batı tarafına konu verirler. Öyle zamanlarda geçit avları olur. Şoklarınız üç numaranın altına düşmesin. O zamanlarda saçmanın biraz hani kalınlaşması sizin için yararlıdır. Ee, üç numara, dört numara gibi iri saçmalar özellikle geçit yaptıkları yükseklikte hani yararlı olur. Çok ağır saçmalar tercih etmeyin. Biz otuz iki gramın her durumda üzerine hiç çıkmayız. üç numara, dört numara, otuz otuz iki gram saçma. Ee, en fazla üç çentik şokla gayet güzel olur. Tabii biraz yüksekten ve hızlı geçebilirler. Özellikle behrilerden diye geçiverir yüksekten. Hani birkaç boy önüne atabilirsiniz. Zaten peş peşe topluca hani gelebildikleri için hani ister istemez sizin için biraz avantaj sağlar. Ee, parlama avında, parlama avında ördeğe hani daha çok bir altı numara falan atarsanız iyi olur. otuz otuz iki gram, çünkü iri saçma iyi sonuç vermeyebilir o mesafeler. Çünkü biraz daha yakın da kalkabilir ördek. Artık ördeğin nasıl bir hava var, ne kadar soğuktur mesela, hava çok soğukken biraz daha hani şey olurlar, daha böyle mesafeli kalkarlar falan. Artık saçma numarasını ona göre ayarlayacaksınız.
Ama parlama avında ekseriyetle altı numara falan biraz daha ufak saçmalar tercih ediliyor. Ortalama olarak biz hani e, parlamadan ziyade ördek düdüğüyle çağrılan güme gerisine gittiğimiz için hani bizimki gene otuz otuz iki gram, özellikle beş numara saçmadır. Gayet güzel iş yapar. Ekseriyetle üç çentik şok tercih ederiz ama buna karşılık parlama avında saçmaları ufaltırken şoku üçten dörde çıkartır. Biraz daha fazla açarız ki hayvanın hani kemiklerini kırmayalım. Ee, biraz toplu vurmaması lazım saçmaların. Çünkü hayvanın kemiklerini kırabiliyor. Hani memnun kalmayabiliyoruz sonucunda. Şöyle sıkayım, hapşır geldi. Evet dostlar, yani ördek avı üzerine böyle sizlere basit de bir hani tüyo vermek istedim. Ee, çok soğuk havalarda üzerinizden yüksek geçerken hani saçmalarınızı doğrudur. Gene üç numara, dört numara gibi boylara kadar ufaltabilir. Ama benim önerim gene de otuz iki gramı geçmeyin. Ama e, şokunuz artık hayvan yüksek mi geçiyor o şekilde düşünüp üç numara veya iki numara, bakın iki çentik olabilir. Ördeğin yüksekliğine göre. Bazıları iyice e, full şok falan takıyor. Ya o kadarına uğraşmaya bilmiyorum. Ben açıkçası gerek görmüyorum. Ya bazı şeylerde olmuyorsa kardeşim olmuyordur. Kaldı ki belli bir zamandan sonra artık o kadar takmaz da olduk bu işlere. Vallahi sizler de çok takmayın. İlla ki avlamak zorunda değilsiniz. Biraz da ateş başında muhabbet etmeyi öğrenin. Anlatabiliyor muyum dostlar? Ee, yüksek müsaadenizle bakın bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.